Allah kapak gibi duruyor ha. Atayım mı?
At.
Geldi ama bir bakalım.
At uçtu. Geldi geçti ama. Sıralaması imkansız.
Oo, çok güzel lan.
Çok güzel.
Şey olmuş ha. Gel gel. Tam kurşun deliği olmuş oğlum.
Nedir abi? Oo.
Bir normalle atalım bakalım o nasıl gelecek?
Evet.
Onur. Bir normalle atsana bakalım o nasıl gelecek? Roket tam kurşun yani.
Atayım mı?
Dur. Evet.
Deliği göremeyeceğiz tabii.